Değerli büyüğüm Sadi abiyi ebediyete uğurlamanın teessürü içindeyim. Kendisine Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun, nur içinde yatsın. Sadi ağabeyi her ülkücü gibi M H P teşkilatlarında üstlenmiş olduğu görevlerden, M C hükümeti ve D S P M H P ANAP hükümetindeki bakanlık döneminden ve yazılarından tanıyorum. Kendisiyle şahsen tanışmamız iki bin altı yılında oldu. Merhum Ali Güngör'ün başkanlığında kurmuş olduğumuz Türk Kardeşlik Merkezi'nde yürüttüğümüz faaliyetler çerçevesinde dağılmış olan ülkücü camiayı bir araya getirme gayreti içerisindeydik. Ömer Ay Bey ile Sadi Bey'den randevu alarak Dikmen'deki bürosunda kendisini ziyaret ettik. Türk Kardeşlik Merkezi'nde yaptığımız faaliyetler ve Türkiye'nin içinde bulunduğu sıkıntılı durum hakkında sohbet ettik. Her hafta cuma akşamları T K M'ye gelerek sohbet toplantıları yapmayı ve bu şekilde çalışmalarımıza destek olmayı kabul etti. Söz verdiği gibi hiç aksatmadan her cuma akşamı merkezimize gelerek sohbet toplantılarıyla T K M'nin çalışmalarına ivme kazandırdı. T K M'deki çalışmaların akamete uğramasına kadar sohbet toplantılarına aralıksız devam etti. iki bin yedi yılı genel seçimleri sonrasında da camiayı bir araya getirme çalışmaları amacıyla düzenlediğimiz toplantılara başkanlık yaptı. Neticede Milli Düşünce Merkezi Derneği'nin kurulmasına karar verildi. Sadi abi bürosunu kapatarak Milli Düşünce Merkezi'nde muntazam olarak günlük mesai yapmaya başladı. Bilgi Şölenleri adı altında Türkiye'nin meselelerini uzmanlarla tartıştırarak ve kayıt altına alarak bir Türkiye programı hazırlamayı amaçladı ve bu çalışmayı başarıyla yürüttü. Gençlerimizin yetişmesi için ayrı bir program düzenledi. Eğitimcilerden oluşan bir grup oluşturularak gençlere yönelik düzenli bir eğitim faaliyeti başlatıldı. Bu çalışmalar da aksatılmadan yürütüldü. Milli Düşünce Merkezi'nde uzun yıllar mesai arkadaşlığı yaparak Sadi abiyi yakından tanıma fırsatı buldum. Kendisi gayet mütevazi bir kişiliğe sahipti. Merkeze gelen herkesle samimi bir arkadaş gibi görüşür ve onları dinlerdi. Anlatmak istediklerini karşısındakinin anlayacağı şekilde aktarmakta son derece başarılıydı. Emekliye ayrılarak yazlıklarda ve tatillerde vakit geçirerek ömrünü tamamlama onun düşünemeyeceği bir hayat tarzıydı. Senede on on beş gün süreli Gönen kaplıcalarına giderdi. Sonradan ondan da vazgeçti. Bir sohbetimizde Ruşen, Ankara'dan ayrı olduğum zaman sanki Türkiye'yi alıp götüreceklermiş gibi bir hisse kapılıyorum demişti. Türkiye'nin içinde bulunduğu tehlikeli süreçte yapılmak isteneni ve tedbir olarak ne yapılması gerektiği konular üzerinde yoğunlaşmıştı. Tehlikenin nereden geldiğini ve hangi metotları uyguladığı konusunu kafasında çözümlemişti.
Hedef Türkiye'nin milli ve üniter devlet yapısının değiştirilerek yerinden yönetim, otonom bölge, özerklik veya mahalli idarelerin güçlendirilmesi kisvesi altında parçalanması ve yok edilmesiydi. Milli ve üniter devletin devam etmesinin Türkiye için hayati bir mesele olduğunu tarihi boyutlarıyla ele alarak yazılar yazdı, konferanslar verdi. Başta aydınlarımız olmak üzere insanlarımızı bu konuda bilgilendirdi. Türk milleti için en büyük tehlikenin milli devlet yapısının bozulması olduğunu tüm açıklığıyla ortaya koydu. Bugün iki bin yirmi üç seçimleri sonrasında gerek iktidar partilerinin gerekse muhalefet partilerinin bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'na atıfta bulunarak adı konmamış bir eyalet sistemine geçiş anayasası, yeni Türkiye Anayasası yapacakları taahhüdünde bulunmaları Sadi Ağabey'in tespitlerinin ne kadar isabetli olduğunu göstermektedir. Sadi Ağabey'in mekanı cennet olsun, kederli ailesinin ve Türk milletinin başı sağ olsun.